Arkadaşlar merhaba. Bugün size oğlum Mustafa ile beraber e, Türk zeka ve strateji oyunu olan Mangala'yı tanıtacağız. Mangala'nın tarihi çok eski, Osmanlı, hatta Osmanlı'dan öncesine kadar dayanıyor. Tarihiyle sizi sıkmak istemiyorum fazla. Oyunun kuralları ve e, nasıl oynandığını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar Mangala gördüğünüz şekilde bir kuyu oyunu. Rakibinizin ve sizin önünüzde kendinize ait altışar tane kuyunuz bulunmakta. Birer tane de hazine sandığınız bulunmakta. altmış dört tane taştan oluşuyor. Taşların rengi ya da şekli bir önemi yok. Aslı budur. İkincisi şu, e, senin taşın ya da rakibin taşı diye bir şey de yok bu oyunda. Sadece Mangala'nın taşları var, altmış dört tane. Oyuna başlamadan önce herkes kendi önündeki altı tane kuyuya dörder adet taş diziyor arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuyulara dörder adet taş dizdik. Herkes kendi sağ tarafına doğru oynayacak. Herkesin sağ tarafındaki gördüğünüz büyük kuyu onun hazinesidir. Buradaki amacımız oyunun sonunda taşlar bittiği zaman bu on iki kuyuda kimin hazine sandığında daha fazla taş varsa oyunu kazanmış oluyor. Şimdi bu oyunun bir kuralı, bu bir zorunluluk değildir ama oyun her zaman masadaki büyük kimse o başlar. Şimdi oyunun başlatıyorum. Oynamak istediğim herhangi bir kuyu, kendi kuyularımdan birinden oynamak zorundayım. İçindeki bütün taşları avucuma alıyorum. Önce aldığım yere bir taş bırakıyorum. Ondan sonra sağ tarafa doğru birer tane taş bıraka bıraka devam ediyorum. Arkadaşlar oyunun en önemli kurallarından bir tanesi bu. Son taş hamlesi, son taş her şeyin belirleyicisidir. Eğer son taşınız hazine sandığınıza düşerse otomatikmen size bir hak daha geliyor. Yani oynama sırası yine sizde oluyor. Şimdi tekrar örnek veriyorum. Bu dörtlü taşı alıp tek tek bırakarak git-, gitmem gerekiyor. Ama eğer kuyuda bir adet taş varsa bunu direkt bir sonraki kuyuya atabiliyorsunuz. Ama burada bir tane değil de iki tane taş olsaydı aldığım kuyuya bir tane taş bırakmak zorundaydım. Ama tek taş olduğu için bir ileriki kuyuya bir tane taşı bırakabiliyorum. Evet, sıra Mustafa'da. Oğlum hamleni yap şimdi. Mustafa da hamlesini yaptı. Başladı, kuyuya bir tane bıraktı. Son taşı kendi hazine sandığına geldiği için tekrar sıra Mustafa'da. Devam et oğlum.
Evet arkadaşlar, Mustafa son taşı buraya bıraktığı için bir şey anlam ifade etmiyor. Sıra rakibe geçiyor. Taşı aldım. bir, iki, üç ve dört. Sıra tekrar Mustafa'da arkadaşlar. Oraya es geçtim oğlum. Oraya bırakmadan, evet oraya bir taş bırak. Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa'nın yaptığı hamle çok güzel oldu. Size oyunun ikinci önemli kuralını açıklıyorum. Mustafa başladı. Kendi kuyusundan bıraka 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 geldi. Hazinesine bir tane bıraktı. Hazineden sonra elinde kalan taşları benim sağımda devam etmek zorunda. Ama son taş kuralı demiştik ya. Mustafa son taşını benim önümdeki kuyulardan bir tanesine bıraktı. Ve bıraktığı kuyu da say- taşları sayıyoruz. Bırak, benim şey tarafıma bıraktığı için. Burada, buradaki taşlar çift rakam olursa, yani iki, dört, altı, sekiz gibi rakamlar olursa Mustafa son taşını buraya bıraktığı için buradaki bütün taşları alıyor, kendi hazine kutusuna atıyor. Eğer bu son bıraktığı taş burada iki değil de üç olsaydı bir anlam ifade etmeyecekti. Ama burayı çiftlediği için Mustafa bu taşları almaya hak kazandı. Ve sıra bana geçti. Bıraktım, bıraktım, bıraktım. Şimdi bakın, ben de Mustafa'nın sahasındaki kuyulara taş son taşı bıraktım ama bıraktığım kuyuda üç adet taş var. Yani tek rakam olduğu için bu bir anlam ifade etmiyor. Sıra rakibe geçiyor. Evet, Mustafa yine başarılı bir hamle yaptı arkadaşlar. Yine son taşı bıraktığı kutu çift rakam olduğu için Mustafa bunları yine kazanmış oldu ve hazineni alabilirsin oğlum. Yine hazinesini doldurdu. Sıra bana geçti. Ben de ne yapıyorum? Buradan başlıyorum. Aldığım kuyuya bir tane bırakıyorum. Sonra birer tane sağ tarafa doğru bıraka bıraka devam ediyorum arkadaşlar. Kendi kuyuma bıraktığım için buradaki taşların adetinin hiçbir önemi yok bizim için. Sıra rakibe geçiyor. Mustafa da kendi kuyusuna bıraktığı için bir anlam ifade etmiyor. Sıra tekrar bende. Evet arkadaşlar, son taşım Mustafa'nın kuyularından bir tanesine geldiği için ben buradaki taşları saymak zorundayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bir çift rakam olduğu için ben bu kuyudaki bütün taşları hazineme alıyorum. Ve sıra Mustafa'ya geçiyor arkadaşlar. Oyna oğlum.
Evet arkadaşlar, bu zaten bildiğiniz hamle. Son taş kuralı. Son taş kendi hazinesinde olduğu için sıra tekrar Mustafa'da oluyor. Son taş yine Mustafa'nın hazinesi olduğu için sıra tekrar Mustafa'da. Evet arkadaşlar, bunu da biliyorsunuz. Bu da ikinci kuralımızdı. Buraya gene çiftledi ve Mustafa yine kazandı. Sıra bende. Son taş hazinemde, sıra yine bende. Son taş yine hazinemde olduğu için sıra yine bende. Bu taş burada tek olduğu için arkadaşlar, normalde iki olsa anlatmıştık zaten. iki olsaydı bu kuyuya bir tane taş bırakmak zorundaydım. Ama bu şimdi ee, tek olduğu için bir tane ileri sürüyorum ve sıra Mustafa'ya geçiyor. Mustafa da hamlesini yaptı. Sıra yine bende. Arkadaşlar bırakıyorum, bırakıyorum. Şuraya düştü, pardon.
Buraya atamıyorsun.
Pardon, özür dilerim. Evet. Ee, rakibinizin hazinesini boş geçiyorsunuz. Çok fazla taş aldığım için tur dönüyor. Tekrar kendi kuyuma denk geldim. Buraya attım, buraya atıyorum ve buraya atıyorum. Kendi kuyumu çiftlemem ya da e, taş koymam bir şey ifade etmiyor. Sıra otomatikman rakibe geçiyor. Mustafa çok güzel bir hamle yaptı arkadaşlar. Son taşı benim kuyuma düştü ve benim kuyumdaki rakam dört olduğu için çift yaptı. Ve bunları hazinesine götürmek hak kazandı. Ve sıra bana geçti. Evet arkadaşlar, Mustafa'nın hanesini çiftlediğim için bu taşları alıyorum. Sıra Mustafa'da. Bunu içeri atıyorum. Bunu buraya atıyorum. Şimdi arkadaşlar bir kuralımız da şu. Diyelim ki kendi kuyularımızdayız. Taşımı aldım.
Boş kuyuya, kendi hanemdeki boş kuyuya taşı attığım zaman eğer rakibimin hanesinde, karşıdaki hanesinde bir taş varsa, burada kaç tane taş olduğu önemli değil. Bir tane de olsa önemli değil, on tane de olsa önemli değil. Boş kuyuyu, kendi boş kuyumu doldurduğum için otomatikman rakibimin taşlarını alıyorum ve kendi koyduğum taşı alıp hazineme geçiriyorum. Ve sıra tekrar rakibinize geçiyor. Aynı hamleyi şimdi Mustafa da yaptı fark ettiyseniz. Benim buradaki, bir saniye oğlum anlatalım. Şimdi burada aldı, kendi boş kuyusunu doldurdu. Benim kuyumdakini almaya hak kazandı ve kendi son oynadığı taşı aldı ve hazinesine attı. Mustafa'nın hamlesinden sonra sıra tekrar bende. Bunu içeri atıyorum. Hazineme gidiyor. Bunu tek oynuyorum, sıra bende olduğu için bunu atıyorum. Ve sıra yine bende. Çünkü ben son taşımı hazineye attım. Bunu attım. Mustafa içeri attığı için sıra yine Mustafa'da. Ben de. Evet arkadaşlar, otomatikmen Mustafa yine buradaki boşluğu doldurup burada taş olduğu için yine benim taşımı almaya hak kazanıyor ve kendi hazinesini atıyor. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki on iki tane kuyuya taş kalmadığı için oyun burada bitiyor. Şimdi taşları sayıyoruz. Kimin taşı daha fazlaysa o oyunun galibi oluyor. Evet Mustafa'cığım, kendi taşlarını kutularına da dörder dörder sayarsan hem bir dahaki oyuna hazırlık olmuş olur hem de kimin kazandığını anlamış oluruz. dört, sekiz, on iki, on altı,
Üç farkla ben kazanmışım baba.
on altı, yirmi. Evet arkadaşlar, benim son kuyumda bir taşım eksik. Mustafa benden üç tane taşı fazla aldığı için oyunu Mustafa kazanmış oluyor. Bu arada tebrik ederim oğlum. Arkadaşlar e, oyun böyle basit, zevkli ve gerçekten e, zekanızı geliştirebileceğiniz bir oyun. Mutlaka tavsiye ederim. Bir, e, kendi atalarımızın bulduğu bir oyun. İkincisi gerçekten zeka geliştiren bir oyun. E, elimizden geldiğince bunu size anlattık. Eğer kafanıza takılan bir sorunuz olursa mutlaka yorumlarda bize ulaşın. Biz size yardımcı olmaya çalışırız. İlerleyen videolarda daha farklı zeka oyunlarını anlatacağız zaten. Bununla ilgili de Mustafa'yla bu sefer anlatım değil de e, rakip olarak maçlar yapacağız. E, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.